O kadar ilgisiz, o kadar bilgisizsiniz ki kendinizden olmayanlara karşı. Onlar hakkında karar vermek çok kolay o yüzden sizin için. Bırt, bitti gitti. Bu okumuş, bu cahil, bu uzun, bu kısa, bu suçlu, bu değil. Bu varoş, bu kokoş. Hangi hayatı biliyorsun buradan başka?
Küçükten hissettirmeye başladı artçılarını ömrümdeki fay hattı şehrimin caddelerinde yürüyen yüreklerde vicdan biraz bayattır. Onu ondan ayırsan eğer sen de bir diğerinden salaksın küçücük dünyanızda anlamsızlıktan doğan aptalca bir marazsın. Konuşma konuşma çıtını bile çıkarma kafanı kaldırma gökyüzü kanla kaplı bu sabah bir sigara yak. Ona da aldırma. Küçük çocukların gözyaşları bulutları kıskandırırken senin boş kahkahaların bir inciri bile doldurmaz. Hayat topyekün üstüme hücum ederken kara kalemimdir süngü. Baktın gördün göremedikleri nedense senin hep gözlerin kördü. At gözlüklerini kafanı çevir bir daha bak. Dünyayı ikiye böldüm. Sağ elimde Türkistan, sol elimde Kerkük. Hey çocuk sana bir şey söyleyeyim mi bu hayat gerçekten boktan. Bir de getto hayatı yaşamadan inan ki sen de anlayamazsın yoktan. Bir de aptal yerine koyuluyorsun eğer paltonunun bolsa. Fahişenin kumbarası abazaya en değerli borsa.
Hiçbiriniz anlamıyorsunuz. Çünkü her şeye kendi gözlüğünüzden bakıyorsunuz. Alice Harikalar Diyarında misali bir hayat kurmuşsunuz kendinize. Beşiğinizin etrafına kurulmuş bu dünya. Her şeyi, her olayı kendi görmek istediğiniz şekilde görüyorsunuz. Ve o kadar sınırlı ki sizin bu koskocaman sandığınız dünyanız. Onun dışında ne oluyor, ne bitiyor? Kimler nasıl hayatlar yaşıyor? Bilmiyorsunuz.
Hala aynı şeyi yapıyorsun.
O kadar ilgisiz, o kadar bilgisizsiniz ki kendinizden olmayanlara karşı. Onlar hakkında karar vermek çok kolay o yüzden sizin için. Bırt, bitti gitti. Bu okumuş, bu cahil, bu uzun, bu kısa, bu suçlu, bu değil. Bu varoş, bu kokoş. Hangi hayatı biliyorsun buradan başka?
Sanırım şu an soğuk mermer üstünde musalla taşındayım. İlk soruda tabu kuyruğuna bileti kesilen en afilli sınavdayım. Sen yanaklarıma sağanak olsan da gönlüm sahra çölü. Kendine çeki düzen ver artık baş edemez egolarınla götün. Yaşam mücadelesi soğuk savaş. Biraz yavaş gel yanaş zaman en calıcı silahtır ve nedense herkes önünde diz çöker. Gündüzün günlük güneşlikken sebepsizce gece nessiz çöker. Kalemini kırar en sevdiklerin. Gönüllerinde azat eder. Bir gece vakti efkarıyım karanlığa haykıran dolunayın tarih toz raflarına sıkıştırır. Zaman ummanında boğulanı. Yanaklarında ihanetle mozba tebessümün hain militanı. Senin ulaşabilen en üst mertebe insanlıktı, o da bozmuş fiyakanı. Güneş doğmasın artık karanlıkla meşkim artık beslediğim umutlarım bile benim artık hayallerim deşti. Çocukluk salıncak.